Okumayacak mısın romanı yani?
Romanı mı? Ben.
Abi ne bileyim hani Tolstoy'u falan merak etmezsin diye düşünüyorum ama hani bunda sen varsın ya.
Ne diyor hoca benimle ilgili? Nasıl diyor yani?
Abi 500 sayfayı ben sana nasıl anlatayım şimdi? Aç oku işte.
Oğlum hem 500 sayfa diyorsun hem oku diyorsun. Manyak mısın İzzet? Zaten canım sıkkın.
İşte okumuş olsaydın sıkılmazdın işte.
Benim kalbim kanıyor İzzet. Sen ne anlatıyorsun? O adam var ya kesin aklına girdi Yıldız'ın. Tabii parası var, pulu var. Gariban zerreyi kim ne yapsın?
Aslında mantıklı yani seninle bir fabrikatör arasında tercih yapmak çok da zor olmasa gerek.
Yok İzzet, bu devirde çok kolay. Herkes paranın peşinde koşuyor. Bu böyle yani. Senin dediğin gibi değil hiç.
Abi aslında ben de tam olarak onu...
Boş ver İzzet'im, boş ver. Bu devirde herkes maddiyatçı olmuş, sen boş ver.
Evet.
Gene başladı bu. Kim? Serra kankacığım kim olacak? Kızım bu çocuk bin yıldır zaten sana aşık. Yeni başlamadı yani bu. Ne yapayım ben peki? Konuş ne bileyim. Onu üzmek istemiyorum. Ama onu erkek gibi de görmüyorum sanki. Ya konuş dediysek böyle söyleme de. Ya ben seni erkek gibi görmüyorum falan. Ama düşüncem bu kanka, ne diyeyim ya? Acaba sen mi konuşsan? Hani seni seviyor ama kardeş gibi seviyor. Hani git başka birini bul, bu iş olmaz falan. 100 kere söyledim bunu zaten. Tamam doğru. Ne yapacağız peki?
Vay! Hocam!
Vay hocam gelmiş, ayaklanmış da buralara kadar gelmiş be.
Hocam nasıl sevindim anlatamam ya.
Azem mi geldi?
Çok da iyi duruyorsun hocam.
Tamam tamam, sakin ol.
Azemciğim. Hoş geldin canım. Hı. Anam, anam hoş geldin hoca.
Tamam abartmayın, ne oldu bir şey yok.
İlaçlarını aldın mı canım?
Tamam.
Ya hadi lobiye geçelim, hadi.
Yok ben yukarı çıksam daha iyi.
Gel canım, gel. Hadi. Gel.
Çay getirsin.
Tamam.
Hemen hocam.
Hocama bak ya. Ama öksürük kalmış işte, geç. Kalmış.
Öksürük kaldı tabii zatüre.
İyi duruyor ama iyi dinç duruyor.
Gel. Çok terliyorsun hala.
Bunlar ne?
Doğum gününde gelen hediyeler. Bazılarına hiç bakmadım bile.
Hı, doğum günü.
Hani şu doğru düzgün kutlayamadım.
Hı.
Ama güzeldi. Dans, türkü falan çok güzeldi.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Her şeyi ben hazırladım. Kızları hayvan gibi çalıştırdım.
Aferin sana.
Aa, o ne lan? Vay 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 vay. Biri sana 0 kilometre bilgisayar almış ha. <laughs> Kim acaba? Bu tuzu kuru. Nice romanlar yazman dileğiyle. Piraye. İkinciyi de almış. <laughs> Tabii kim olacak? Bir tane daha almış tabii. Benim kolye de onun yanında fıs oldu.
Gel buraya. <clears throat> Senin hediyen de çok güzel, çok anlamlı. Belki biraz fazla küçük ama.
Ya internette büyük görünüyordu ya. Sen Elif'e gidecek misin bu gece? İğneler, ilaçlar falan.
Hastalıktan bahsetmeyelim ne olur.
Tamam. O zaman hediyeleri açalım. O daha heyecanlı hep.
Evet, her zaman hediye almıyoruz Aşraf. İzzet, senin çay getirmen gerekmiyor muydu? <coughs>
Hocam bir ziyaretçiniz var.
Kim?
Candan Hanım.
Hey Allah.
Ne oldu? Merhaba.
Rahatsız ediyorum biliyorum.
Bak ben içimdeki öfkeyle çok uzun zaman geçirdim. Onu sabra dönüştürmek için yıllarımı harcadım. Başarabildiğimi bilmiyorum. Ama uğraştım. Uğraşıyorum. Fakat sen bana hiç yardımcı olmuyorsun. Niye geldin gene? Ne istiyorsun benden?
Biliyorum. Ben de o günü her gün bir daha yaşıyorum. Ama seni bulmak zorundaydım. Benimle bir ilgisi yok.
Ne var peki?
Oğlumun sana ihtiyacı var.